Evet, değerli basın mensupları, hayırlı sabahlar diyorum hepinize. Çünkü şu anda gece saat 01.40'tayız ve resmi olmayan sonuçlara göre şu anda açılmayan bir 3 sandık daha gözüküyor. Toplam sandık sayısı 549, 546'sı açılmış gözüküyor. İtiraz ettiklerimiz var ama onlar sabaha kalacak ilçe seçim kuruluna. Şu anda 40.500 küsuratları var ama 40.000 yuvarlıyorum. 40.500 oy Cumhuriyet Halk Partisi, 39.800 oy da ikinci parti olan Milliyetçi Hareket Partisi belediye başkanlığında aldığı oylardır. Ve şu anda 700 oy farkla biz önde bu ipi göğüslemiş görünüyoruz. Biz Kütahya İttifakı geliyor dedik ama bizi bu anlamda kimse dikkate almadı ve bugün itibariyle Kütahya İttifakı bence kuruldu. Çünkü biz bunun çalışmasını çok ciddi bir şekilde yapmıştık. Neydi bu Kütahya İttifakı? Hatırlatmak gerekiyor. Kütahya İttifakı, Kütahya'nın dönüşümünü gerçekleştirmek, büyümesini, gelişmesini ve kalkınma hamlesini başlatmak isteyen, geçmişte hangi partiye oy verirse versin, arzusu gelişen ve değişen bir Kütahya özlemi olan herkes bu konuda bize gereken desteği sunmuştu. O dönemde biz bunu sahada görüyorduk ve bunu çok ciddi bir şekilde ifade ettik. Ve bugün sahada yansıması da ufak bir şeyle, farklılıkla gerçekleşti. Ve biz bu bağlamda şu anda resmi olmayan sonuçlarla birlikte Kütahya'da birinci parti olmuş durumundayız. Biz şunu da ifade etmiştik. Kütahya değişirse Türkiye değişir demiştik. Şu anda Kütahya değişti. İnanıyorum ki Türkiye'de şu anda bunun dışında biz Kütahya'da 3 ilçemizi daha aldık bugün itibariyle. 4 tane şu anda ilçe Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyesi olarak ve belediye başkanı adayları olarak alındı. Ve 4 tane partimiz, 4 tane bizim adayımızla birlikte artık 4 tane başkan oldu Kütahya'da. Güzel bir şey oldu, gelişim oldu ve özellikle Kütahya'da 1949-50 yılında değerli arkadaşlar son bir belediye başkanlığımız vardı ve aradan 74 yıl sonra Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya'da belediye başkanlığı almış oldu. Burada büyük bir teveccüh var. Burada büyük bir özlem var. Neyin teveccühü ve neyin özlemi? Teveccüh şu, Bize de farklı bir şekilde bir şans verelim. Kütahya kabuğunu kırsın ve Kütahya sevdiğine sinesini açan bir memlekettir. Kütahya'nın sosyolojik yapısını doğru okumaları gerekiyor. Özellikle siyasilerin. Bazı bu noktada belki gözden kaçırdıkları noktalar vardı. Bizim de tespitlerimiz vardı. Biz bu tespitler çerçevesinde devam ettik. Ve güzel bir umut taşıyorlardı Kütahya'nın gelişeceğine dair. Bir eski şehir olma, eski ilçesi olan bir Uşak, Afyon olma hedefi, hayali vardı. Ve bunu kiminle gerçekleştireceğine olan inancını sahadaki gayretleriyle adayların pekiştirdi. Ve buradan güzel bir umut, bir gelecek, bir vizyon doğdu. Ve Kütahya şunu yaptı: emaneti ehline vermeyi tercih etti. Vizyoner kişileri harcamamayı gerçekten önemsedi. Halkla bütünleşmiş, halkın değeriyle kaynaşmış ve halkı kucaklayan, kapsayan bir başkan özlemini masaya yatırdı ve o masada verdiği kararla sandıktan da bizi çıkarmış oldu. Ben bugün şu an itibariyle bu ifadelerimle bu konuşmayı noktalamak istiyorum. Sorularınız varsa da alabilirim.
Kütahya merkezle birlikte 3 ilçemizi daha aldık. Dumlupınar, Domaniç ve Şaphane ilçelerimiz şu anda halkçı belediyecilikle, Cumhuriyet Halk Partili belediyecilikle tanışıyorlar. Biz mutluyuz. Halkımızın, hemşehrilerimizin partimize olan teveccühünden dolayı da çok teşekkür ediyoruz. Yıllardır Türkiye'de ve şehrimizde demokrasi için, eşitlik için, adalet için, hak ve hukuk için çalıştık ve bunun karşılığını bugün belediyeler kazanarak aldık. Evet, Kütahya değişirse Türkiye değişir dedik ve bugün Kütahya değişti. Değişimin başlangıcını Kütahya oluşturdu ve Türkiye değişti. Türkiye'de İstanbul, Ankara, İzmir, Eskişehir, Antalya başta olmak üzere pek çok büyük şehir ve Cumhuriyet Halk Partisi olarak şehirler kazandık, belediye kazandık.